Sporx. Galatasaray'da transfer haftası. Galatasaray'da transfer haftası. Sadece forvet değil, savunma ve orta sahaya da takviye yapacak olan Galatasaray'ı oldukça yoğun bir hafta bekliyor. Sarı Kırmızılı yönetimin, birçok menajer ve kulüp temsilcisiyle randevusu olduğu hem İstanbul'da hem de yurt dışında çok sayıda transfer görüşmesi yapılacağı öğrenildi. Sadece alınacak oyuncular değil, gönderilecek futbolcularla ilgili de çalışmalar yapıldığı belirtiliyor. Erden Timur Fransa'ya gidiyor. Galatasaray'da transfer operasyonu başladı. Sarı Kırmızılı kulübün transferden sorumlu yöneticisi Erden Timur, bu hafta içerisinde Fransa'ya giderek Lyon'la masaya oturmaya hazırlanıyor. Sezon sonunda mukavelesi bitecek olan Dembele'yi Ocak ayında kadrosuna katmak isteyen Sarı Kırmızılılar, işi şimdiden bitirmenin hesapları içerisinde. Eğer Dembele anlaşması tamamlanırsa, ara transfer döneminde Haris Seferovic'le yolları ayırma planı da erkenden devreye konulacak. İsviçreli santrforun Dünya Kupası dönüşünde eski kulübü Benfica'ya geri gönderilmesi düşünülüyor. Talipleri artıyor. Dembele ise Lyon'da bu sezon aradığı şansı bulamadığı için ayrılığa çok sıcak bakıyor. Ancak başta Fenerbahçe olmak üzere Galatasaray'ın bu transferde ciddi rakipleri var. Yönetimin elini çabuk tutma isteğinin nedenlerinden biri de bu. yirmi altı yaşındaki santrforun piyasası daha fazla yükselmeden bonservis konusunu çözüme kavuşturmak isteyen Galatasaray yönetimi, böylece sıradaki ayrılıklar için de önlemini almış olacak. Lyon'da bu sezon aradığı şansı bulamayan yirmi altı yaşındaki Fransız santrfor Moussa Dembele, ayrılığa çok sıcak bakıyor. Sezonu kurtaracak. Kiralık sözleşmesi feshedilecek olan Haris Seferovic dışında, otuz yedi yaşındaki Bafetimbi Gomis'le de Ocak ayında veya sezon sonunda yolların ayrılması planlanıyor. Diğer taraftan ne pahasına olursa olsun takımda tutulmak istenen Mauro Icardi'nin bonservisi ise cep yakıyor. Şu sıralarda bu transferin tamamlanması da mümkün görülmediğinden, Moussa Dembele hamlesine gelecek sezon için de kulübü rahatlatacak bir transfer gözüyle bakılıyor. Yerli aday, Deniz Undav. Transfer çalışmaları sırasında kadrodaki yerli opsiyonunu da artırmayı hedefleyen Galatasaray, gözünü gurbetçi santrfor Deniz Undav'a dikti. Adı bir süredir Süper Lig'deki diğer devlerle de anılan yirmi altı yaşındaki futbolcu, İngiltere'de Brighton forması giyiyor. Geçen sezonu Union S G D'ye kiralık geçiren Deniz, bu sezon Premier Lig'de sadece doksan dört dakika şans bulabildi. Kulübüyle iki bin yirmi altı yılına kadar mukavelesi bulunan Deniz Undav'ın, kendisine gelen teklifleri değerlendirmeye aldığı ve kulübünden izin istediği de gelen haberler arasında. Galatasaray'da ilk plan, sezonu Icardi, Dembele ve Deniz Undav rotasyonuyla tamamlamak. iki yüz kırk üç maçta yüz on altı gol elli üç asistle oynayan yirmi altı yaşındaki Deniz Undav, Türk devlerinin radarına girdi.
Türk pasaportu var. Türk pasaportu bulunan ve Alman milli takımının formasını giymeyen Deniz, sırasıyla Werder Bremen, Weihe ve Hevels altyapılarında görev yaptıktan sonra iki bin on yedide Braunschweig'in ikinci takımına transfer oldu. Bir yıl sonra Meppen imza atan Deniz Undav, buradaki iki yıllık performasıyla Belçika temsilcisi Union S G'ye transfer oldu ve iki yılda çıktığı yetmiş maçta kırk beş gol kaydetti. Bu yılın Ocak ayında ise yedi milyon euro karşılığında Brighton'la sözleşme imzalayan golcü oyuncu, sezonu eski takımında kiralık olarak tamamladı. Deniz, bu yaz başında katıldığı yeni takımında ise şu ana kadar beklentileri karşılayamadı. Fanatik. N T V Spor. Galatasaray'dan Okan Buruk kararı. Okan Buruk'un performansından memnun olan Galatasaray Yönetim Kurulu, sözleşmesinde yer alan artı bir yıllık opsiyonu devreye alma kararı aldı. Galatasaray'ın Spor Toto Süper Lig'de son üç maçta aldığı üç galibiyet sarı kırmızılı takımda yüzlerin gülmesini sağladı. Birkaç hafta öncesine kadar koltuğu tartışılan ve Başakşehir maçına kadar süre biçilen teknik direktör Okan Buruk, alınan başarılı sonuçlar sonrasında hem yerini sağlamlaştırdı hem de yirmi üçüncü şampiyonluk yolunda camiaya güven verdi. Bu durum Galatasaray yönetimini de harekete geçirdi. Yöneticiler, Dünya Kupası'ndan sonra başlayıp hiç ara vermeden devam edecek lig yarışında Buruk'a moral vermek için kolları sıvadı. Sezon başında bir artı bir yıllık sözleşme imzalayan Buruk'un anlaşmasında yer alan opsiyon hakkı kullanılacak. kırk dokuz yaşındaki teknik adam ile bir yıl daha çalışılacak. Böylece hem Buruk'un kafasının sözleşme ya da gelecek kaygısıyla karışmasına engel olunacak hem de oyunculara, takımın patronu, Okan Buruk mesajı verilecek. Başarılı çalıştırıcı, hali hazırda on yedi milyon T L alıyor. Gelecek sezon ise anlaşma gereği yıllık ücreti yirmi milyon T L'ye yükselecek. Buruk'un vergilerini Galatasaray yönetimi öderken sözleşmesinde şampiyonluk bonusu da yer aldığı belirtiliyor. Kaynak, Fotomaç. Sporx. Patrick Van Aanholt'tan Galatasaray'ı şaşırtan istek. Aanholt'un talebi şaşırttı. Sözleşmesi otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörtte bitecek olan Hollandalı futbolcu Patrick Van Aanholt Galatasaray'da gözden çıkarıldı. Hollandalı futbolcunun ayrılık için istekleri Galatasaray kulübünü şaşırttı. Devrenin sonuna doğru açıldı. iki bin yirmi iki bölü iki bin yirmi üç sezonuna Okan Buruk yönetiminde başlayan Galatasaray, önemli yıldızları da kadrosuna kattı. Napoli ile sözleşmesi sona eren Dries Mertens, P S G'den kiralanan Mauro Icardi, Arsenal'den transfer edilen Lucas Torreira, A Z Alkmaar'dan gelen Fredrik Midtsjø, Konyaspor'dan Abdülkerim Bardakçı, Porto'dan Sergio Oliveira, Altay'dan Kazımcan, Lyon'dan Leo Dubois ve Norwich City'den Milot Rashica bu sezon sarı kırmızılı formayla mücadele ediyor. Zirve ile iki puan var. Sezona iyi bir başlangıç yapmasa da yeni transferlerin takım oturmasıyla birlikte Galatasaray, Beşiktaş ve Medipol Başakşehir'i mağlup ederek zirve yıl olan farkı ikiye indirdi. Sarı Kırmızılılar bu iki zorlu maçta rakip filelere dokuz gol atarken dört kez de direğe takıldı.
Yunus'tan formayı kaptı. Haftalar ilerledikçe form tutmaya başlayan Milot Rashica, Alanyaspor ile oynanan karşılaşmada ilk on birde sahaya çıktı ve yetmiş bir dakika sahada kaldı. Fatih Karagümrük maçına da ilk on birde çıkan Kosovalı Yıldız bir de asist yapma başarısı gösterdi. Yıldız oyuncu özellikle son oynanan Beşiktaş ve Medipol Başakşehir maçlarının en göze çarpan isimlerinden biriydi. yirmi altı yaşındaki oyuncu gösterdiği performansla taraftarları adeta büyüledi. Galatasaraylı taraftarlar sosyal medyada oyuncunun bonservisinin alınma yönünde görüş belirtti. Aanholt bonuslarını bile istedi. Galatasaray'da Patrick Van Aanholt çıkmazı. Sarı Kırmızılı teknik heyet tarafından gözden çıkarılan Hollandalı futbolcu, otuz bir Mayıs iki bin yirmi dörtte sona erecek sözleşmesindeki tüm bedelin ödenmesini talep etti. Bununla da kalmayan Aanholt, bu süre içerisindeki bonusları da istedi. bir nokta beş senelik sözleşmesi kaldı. Kalan bir nokta beş sene için net iki milyon sekiz yüz elli bin euro talebinde bulunan otuz iki yaşındaki futbolcu, bu süre içerisinde kazanılacak bonusların da elde edilmiş gibi kendisine verilmesi talebinde bulundu. Bu süreçte sözleşmesinde toplamda bir milyon elli bin euro bonus maddesi bulunan Aanholt'un, bu rakamın önemli bir bölümünü istediği öğrenildi. Bunun da yaklaşık yedi yüz elli bin euro olduğu ifade edildi. Feshedilirse fatura üç nokta beş milyon euro. Böylece Galatasaray, devre arasında Aanholt ile yollarını ayırması durumunda faturası çok ağır olacak. Tecrübeli oyuncunun kontratının feshedilmesi halinde yaklaşık üç nokta beş milyon euro alacağı bildirildi. Bu durumun yönetimi endişelendirdiği kaydedildi. Bu sezon yedi lig maçında görev yapan Aanholt, iki karşılaşmada doksan dakika boyunca kulübede oturdu, dört müsabakada ise kadro dışı bırakıldı. Milliyet. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.